Bursa Gemlik'te Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılında Togg'un fabrikası açıldı. İlk seri üretim araç banttan inerken Türkiye'nin altmış yıllık otomobil rüyası gerçek oldu. Bir otomobilden fazlası olarak nitelendirilen Togg'un deneyim merkezi İstanbul Beşiktaş'ta bulunan bir A V M'de geçtiğimiz çarşamba günü açıldı. Merkez ilk günden itibaren yoğun ilgi görürken deneyim merkezinde Togg C S U V'un Gemlik mavisi rengi sergilendi. A V M'ye gelenler Togg marka aracı dışarıdan inceledi, deneyim merkezinde bulunan ön panel deneyim standlarında aracın içindeki panellerle ilgili bilgi aldı. Kurulan deneyim merkezinde Togg'un menziliyle ilgili bilgilendirme de yapıldı. Merkezdeki bilgilendirmeye göre Togg marka C S U V üç yüz altı lira seksen iki kuruş maliyetle İzmir'e giderken, bir nokta altı motorlu bir C S U V'la ise bin yirmi lira yetmiş dört kuruşa İzmir'e seyahat edilebileceği hesaplandı. İlk şubesi İstanbul'da açılan Togg Deneyim Merkezi'nin Türkiye genelinde yirmiye çıkarılması bekleniyor.